Bakıyorum, aramızda gençler var. Gençler, iyi ki varsınız. O kadar güveniyorum ki size. Gençlerin en önemli, en önemli sorunu ne biliyor musunuz? Ben gençlere hatırlatayım. Dayınız yok, halanız yok, tanıdığınız yok. O malum partiye de üye olma durumunuz yok ise işe girebiliyor musunuz? İşte biz ne diyeceğiz biliyor musunuz? Bu memlekette çaba gösteren, emek gösteren, çalışan herkes hakkımı alacağım duygusunu her gence vereceğiz. Her gence. İşte o zaman hiçbir gencimiz hayallerini ötelemeyecek. Hayallerinden vazgeçmeyecek. Memleketinden vazgeçmeyecek, memleketinden. Sevgili dostlar, kıymetli